Merhaba değerli engelsizandroid nokta com takipçileri. Yeni bir videoyla birlikte sizlerleyiz. Dün tesadüf eseri keşfettiğim bir e, güzel bir haberim var sizlere. Tesadüf eseri buldum. E, bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır ama yine de sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bayağı işinize yarayacağını düşünüyorum. E, arkadaşlar şimdi hepinizin bildiği üzere Telegram'da Vision diye bir bot var. Bu bota işte fotoğraf gönderiyorsunuz, betimlemesini alıyorsunuz falan filan. Arkadaşlar bu bot nedense geçenlerde lazım oldu fakat bot çalışmadı. İşte sildim, işte geçmişi temizledim, başlattım tekrar yine olmadı. Dün tekrar başlattım. <clears throat> Onu yaparken de tesadüf eseri şöyle bir şey gördüm. Arkadaşlar e, Be My Eyes'ın Be My Eye özelliğini hepiniz kullanıyorsunuzdur. Bu botta da Be My Eyes'ın Be My Eye özelliğini kullanabiliyorsunuz. Yani Be My Eye diye e, yapay zeka sinir ağını seçebiliyorsunuz. İki tane seçenek var. Bir tanesi kendi yapay zekası. İsmini çok telaffuz edemiyorum. Bir diğeri de Be My Eye'ın yapay zekası. İkisini karşılaştırdım. Be My Eye'ın yapay zekası daha böyle fotoğrafı betimlerken hikayeleştiriyor. Kendi yapay zekası da biraz daha böyle e, sadece fotoğraftaki gördüklerini söylüyor, o kadar yani. Tercih size kalmış. Şimdi ben sizler için botun nasıl kullanılacağı konusunda e, bilginiz vardır ama yine de bir e, tane hemen kısa bir şekilde Türkçe yapmayı vesaireyi göstereceğim. Buradaki şöyle bir avantajdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar e, normalde mesela birçok yapay zeka uygulamalarına fotoğraf gönderirken birden fazla fotoğraf gönderemiyorsunuz. Fakat burada direkt e, herhangi Telegram kanalında gördüğünüz bir fotoğrafı da direkt bota iletmeniz mümkünken e, toplu seçmiş olduğunuz dosya yöneticinizden toplu seçmiş olduğunuz fotoğrafları da doğrudan uygulamaya hepsini göndermeniz mümkün arkadaşlar. Böyle olduğu zaman fotoğraflar gittiğinde yapay zeka sizin için tek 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 betimleyip hepsine cevap veriyor. Mesajınızı yanıtlayarak. Hemen gösteriyorum arkadaşlar bunu size. Botu ben sizler için temizledim. Şimdi başlat diyeceğim. Botu Türkçe diline çevireceğim. Dün nasıl yapacağımı çözememiştim. Biraz zorlandım. O yüzden bilmenizi istiyorum. Ee, dikkatimden kaçmış. Çünkü ben seçenekler var zannediyordum ama seçenekler yokmuş. Orada yazıyormuş zaten.
Başlat.
Ee, Talkback kullandığımı da belirteyim bu arada. Başlat diyorum.
Geri dön.
Mesajları gönderdi. Hiç <clears throat> uzatmıyorum. Direkt burada ne var yok ne yok. Ee, şu an hemen şöyle bakıyoruz.
Text only. Seçilmiş onay kutusu on. Tek. Change language.
Change language diyor. Şuna tıklıyorum.
Change language.
Gitti.
B M, B M, C, V, Change.
Hemen
C, V, D, Neural Network. B M, B M I R.
Heh, bahsettiğim bu ama şu anlık bu dursun bu.
Mesaj yazım.
Şu mesaj, mesaj kısmına hemen gidiyorum.
Braille klavye, Türkçe göster. L.
T R yazıp gönderiyorum.
T. Kla.
Bakın ne diyor.
Dil değiştirildi. Bugün yedi yirmi yedi tarihinde alındı.
Evet, dil değiştirildi.
Ç, B M, B M I R. Mesaj yazım.
Mesaj yazma kısmının direkt alt tarafında
Dil değiştirildi. Mesaj yazım. B M, B M I R.
B M, B M I A,
C V, Doğru Neural Network.
C V işte Neural Network falan diyor. Bu da kendi yapay zekası.
Change Lang. C V.
Ee, botun, botun seçeneklerini zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Change. Seçilmiş.
Şimdi
B M, B M I R.
B M, B M I ağı diyorum arkadaşlar. Bakın mesaj yazma kısmının tekrar üstünde ne yazıyor?
B M, B M I R. Mesaj yazım. Sinir ağı seçildi. Bugün mesaj yazım.
Şimdi sinir ağı seçildi diyor. Şimdi arkadaşlar geldim. Burayı kapatıyorum.
Bot klavyesi.
Kapatamıyorum. Heh.
One U I. Dosya yönet.
Dosya yöneticisi diyorum.
Dosya yönet. Ses, sek, görüntüler.
Görüntüler diyorum.
I H S Telegram imajı, I H S Images, altı.
Ee, mesela buradan ne göndersek?
Telegram Images, altı. I H S Images, altı.
Şurayı komple göndersem olur mu? Bu arada fotoğraflarda ne olduğunu bilmiyorum.
Tamiri, iki.
Yani ekstra bir ya da dur kameradaki fotoğrafları göndereyim direkt.
Tamiri, iki. yirmi milyon, I M G yirmi milyon, bir öğe, yirmi milyon, iki öğe seçildi.
Şu iki tane fotoğrafı aynı anda seçelim.
Daha fazla.
Siz daha
Paylaş, pop-up pencere adlı pencere, pop-up pencere.
e, siz daha fazla da seçebilirsiniz bu arada. Burada ekranı karartacağım. E, Telegram'a girene kadar.
Dosya yöneticisi artı. I M G yirmi milyon iki yüz kırk bin dört yüz etiketsiz. Telegram.
Telegram diyorum.
Sohbet seçin.
Ekranımı geri açıyorum da Talkback
Talkback menü. Son söylenen ekranda ara.
geri bildirim vermiyor.
Ekranı gizle.
Tamam. Aç. E, evet. Kapatmamışız demek ki. Şimdi kapatalım peki.
Bot. Vision Bot. Kayıplı mesajlar yirmi. E-kütüphanem.
Yani Talkback'in dezavantajlarından birisi bu. Niyeyse bazı ekranlarda ekranı kapatıp açtığımı söylemiyor. Bazı şeylerin geri bildirimini ne hikmetse vermiyor.
Kayıp. Bot. Vision Bot bugün yedi yirmi yedi tarihinde alındı. Sinir ağı seçildi.
Kafasına göre takılıyor. Vision Bot diyorum.
İşaretli. Bir sohbette paylaş.
Bir sohbette paylaş dedim.
Fotoğraf görüntüleyici. İfade.
Buradan da direkt gönder diyorum.
Gönder. Vision Bot.
Evet, gönderdim. Bakın şimdi.
Change Lang. C V. Doğru. B M. B M I R. Mesaj yazım. İfade. Çıkartma.
Hah.
Mesaj yazım.
Bir an göndermeyecek zannettim. <laughs> Tamam.
İfade. Bot menüsü. Daha fazla se.
Şimdi bakıyoruz.
Mesaj yazım. Fotoğrafın. Yanıtla. Umut Ceren. Al. Fo albüm. Bugün yedi. Fotoğraf. Yanıtla. Geri dön.
Evet, bir tanesini betimlemiş sanki. Diğerini de betimleyecek mi?
Yanıtla. Umut Ceren. Fotoğrafın büyük bir kısmı bulanık ve netlikten yoksun. Fotoğrafın sol üst köşesinde beyaz bir kapının kenarı ve kapının arkasında koyu renkli giysiler asılı olduğu görülen bir dolap kısmı net bir şekilde görülüyor. Kapının sağ tarafında ise duvarın alt kısmında beyaz bir priz ve duvarın üst kısmında gri bir kablo yer alıyor. Fotoğrafın alt kısmında ise parmak ucu görünüyor. Fotoğrafın genel olarak odaklanma sorunu var ve net bir görüntü sağlamıyor. üç alt çizgi. Bu hizmet yüksek yük altında iyi çalışmıyor. Eski sürüme geri dön. C V. Bugün yedi yirmi dokuz tarihinde alındı.
Evet, böyle de bir not düşmüş. Yani tam ne demek istediğini anlamadım.
Albüm. Bugün yedi. Albüm. Bugün yedi yirmi dokuz.
Evet, diğer fotoğrafı görmedi arkadaşlar.
Albüm. Albüm. Yanıtla. Umut Ceren. Fotoğrafın büyük bir kısmı bulanık. Yanıtla. Geri dön.
Ama hangisini
Yanıtla. Umut Ceren. Albüm. Fotoğraf. Albüm. Bugün yedi yirmi dokuz tarihinde gönderildi.
görmedi acaba?
Fotoğraf görüntüleyici. Geri dön. Daha fazla. İlet.
Ee, tekrar göndereyim.
Bot. Vision Bot. Kayıtlı. Bot. Vision Bot.
Dün olmuştu arkadaşlar. Herhangi bir kanaldan iki üç tane fotoğraf aynı anda gönderdim. Direkt ilet yaptım.
Seç. Vision Bot. Seçilmiş onay kutusu on.
Tamam.
Mesaj yazın.
Gitti mi?
Şuradan iletildi. Bir fotoğrafı ilet. Kimden? Umut Ceren. İlet. İletmeyi iptal. Bot menüsü. İletmeyi iptal et. Şu.
Tamam.
Yanıtla. Geri dön. Mesaj yazın. Fotoğrafın büyük bir. Şuradan iletildi. Bir. İlet. Bot menüsü. İfade. Mesaj. Gönder. B M. B M.
Ha.
Gönder.
Şöyle. Tamam.
Bot menüsü.
Tekrar gönderdim. Bir tane kanaldan iletmeyi göstereceğim daha sonra hemen hızlıca.
İfade. Çıkart. Mes resimde beyaz bir duvarın ve tavanın köşesini gösteren bir iç mekan görüntüsü var. Tavanın köşesinde beyaz, dekoratif bir pervaz bulunuyor. Pervazın birleşim yerinde küçük bir boşluk var. Duvarın sol alt köşesinde Galaxy A on üç yazısı görünüyor. Bu mu? Mesaj iletildi kimden? Yanıtla.
Gibi gibi.
Fotoğraf. Albüm. Bugün.
Yani bazen birden fazla fotoğrafı belki algılamayabilir ama arkadaşlar bu şekilde direkt isterseniz dosya yöneticinizden birden fazla fotoğrafı, isterseniz de herhangi bir Telegram kanalından e, ilet deyip buraya gönderebilirsiniz arkadaşlar. E, bunu göstermemdeki temel sebep yani bu botun Be My Eyes'ın yapay zekasını kullanarak da fotoğraf betimleyebildiğini göstermekti size. Telegram botundan iletmeyi de özür diliyorum. Telegram'dan e, kanallardan veya Telegram gruplardaki fotoğraflardan direkt iletmeyi göstermemin bir anlamı yok. Zaten bildiğiniz bir işlem. Yani video uzatmanın da bir alemi yok. E, siz de sıkmanın bir alemi yok. Normal birden fazla fotoğrafı seçip ilet dediğinizde, bu botu seçip gönderdiğinizde zaman zaman sunucu kaynaklı belki sorunlar olabilir, emin değilim. Dün betimlemişti, bugün betimlemedi. E, ama bu şekilde de çoklu fotoğraf betimlemek için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir dezavantajı daha söyleyeyim. Ee, soru soramıyorsunuz arkadaşlar. Yani dün ben sordum, herhangi bir yanıt alamadım. Mesajı yanıtlayarak soru sordum. Yine yanıt alamadım. Ama bence e, gerek botun kendi yapay zekasını kullanmakta, gerekse Be My Eyes'ın bu bot, botun üzerindeki yapay zekasını kullanmakta bence bayağı bir keyifli e, diye söyleyebiliriz belki arkadaşlar. E, işinize yarayacağını düşündüm. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.